Evet, biliyorsunuz milli takım nedeniyle liglere bir 15 gün ara verildi. Bu hafta sonu da kendi evimizde Balıkesirspor maçıyla lige tekrar başlayacağız. Hep söylüyorum, milli takım araları bazen faydalı oluyor, bazen sorun yaratabiliyor. Bizim amacımız özellikle son lig maçında Eskişehir deplasmanıyla galibiyeti yakalamamız ve bunu devam ettirmemiz adına özellikle Balıkesir maçı o anlamda çok önem taşıyor. Milli takıma verdiğimiz özellikle yabancılarda Leo, Godfrey, Osman, Ali Adnan kendi milli takımlarındaydılar bu süreçte. Engin ve Eren'i de A2 milli takımına yolladık. Bunun yanında sakat olan oyuncularımız vardı tabii ki. İşte bunlar Ümit gibi, Kaan gibi, Kıvanç gibi problemi olan oyuncular da takımdan ayrı çalıştılar bu süreçte. Bakıldığı zaman da işte 10 kişiyle falan antrenman yapmak zorunda kaldık. Ama iyi çalıştığımızı düşünüyorum. Dün itibariyle Ali Adnan bize katıldı. Cuma akşamı da Leo, Godfrey, Osman bizlere katılacak. Kaan bu akşam gelecek, Almanya'da tedavi görüyor. Ümit fizyoterapistler eşliğinde çalışmalarına devam ediyor. Kıvanç aynı şekilde. Görüntü itibariyle Ümit ve Kaan hafta sonu müsabakada olmayacaklar. Kıvanç'la ilgili tedavi süreci devam ediyor. Önümüzde bir 5 gün var. Bu 5 gün sürecinde ümit ederim ki pazartesi günü takımın başında olur. Evet, son hafta Eskişehir galibiyeti hem bayram öncesi kazanmak moral açısından, güven açısından bizi çok yukarı taşıdı. Bunu söyleyebilirim. Belki de Süper Lig'in en zor deplasmanından galibiyetle dönmek ki buna da çok ihtiyacımız olduğunu Eskişehir maçı öncesinde ifade etmiştim. İyi oyun ve galibiyet bizi o anlamda daha güvenli ileriye bakmamıza vesile oldu. Tabii bir maçı kazanmakla veya kaybetmekle lig bitmiyor. Önümüzde uzun bir periyot var. Dolayısıyla aynı istikrarı bu hafta kendi evimizde devam ettirmeliyiz. Biliyorsunuz ligde kendi evimizde kazanmadık. Ümit ederim ki bu hafta tekrar kendi evimizde, kendi seyircimizin önünde de galibiyet serimizi devam ettirebiliriz. Bunun için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Moral olarak üst seviyedeyiz.
Önümüzde dediğim gibi daha 5 gün var. 5 gün çerçevesinde ümit ederim ki milli takımdan dönen arkadaşlarımızla birlikte özellikle Cuma'dan sonra biraz daha pazartesi oynayacağımız Balıkesir maçına yoğunlaşacağız. Kazanmaktan başka bir düşüncemiz yok, onu söyleyeyim. Hem o anlamda moral açısından hem güven açısından Eskişehir maçı bize çok şey kazandırdığını ümit ediyorum. Ve aynı istikrarımızı devam ettirmek istiyoruz. Rakibin konumu, durumu bizi hiç ilgilendirmiyor. Bu tür maçların hep zor olduğunu biliyorum ki yine zor olacaktır. Bu ligde hiç kolay müsabaka yok. Oynanan oyunlar, alınan skorlar bunu destekleyen nitelikte. Dolayısıyla biz kendi işimize bakacağız. Kendi evimizde, kendi seyircimizin önünde favori olan Rizespor'un bu maçı muhakkak ki kazanma odaklı olacağını söyleyebilirim. Ümit ederim de öyle olacak. Şuna da baktık. Uzun zamandır üst üste iki kere kazanmayan, arka arkaya kazanamayan bir Rizespor var. Bu olguyu da kırmak bizim için çok önemli. Tahmin ediyorum 180-190 gündür yani arka arkaya kazanamamanın getirdiği bir sorun da var. Bunu da inşallah bu hafta kazanarak kırmak istiyoruz. Galibiyet serilerini çoğaltmak istiyoruz. Amacımız bu. Ümit ederim ki bunu başarırız. Çünkü bu gücümüz bugün itibariyle var. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Tabii tek dileğimiz sakatların da bir an önce iyileşip yerlerini alması. Tek temennim o.